Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün siz sevgili boğa burçları için güncel enerjilerde bir tarot okuması yapacağım. Bakalım kartlar nasıl öngörülerde bulunacak. Güneşiniz, yükseleniniz veya ay burcunuz boğa ise niyet alabilirsiniz arkadaşlar. 9 günlük sürece niyet alıp yapacağım bir okuma olacak. Siz de videoya denk geldiğiniz andan itibaren niyetinizi alıp dinleyebilirsiniz ya da izleyebilirsiniz. Her zamanki gibi bir tane işaret kartı çekerek başlamak istiyorum siz sevgili boğalar için. Almanız gereken, duymanız gereken mesaj ne? Tembellik ve üşengeçlik. İşleri ne kadar sorumlu biçimde ele aldığına dikkat et. Gerçekten emek verilmeyen hiçbir iş sağlam olmaz. Üşengeçliği bırak ve harekete geç. Mesela sizler için hayatınıza göre alın arkadaşlar. Kartlarımız neler söyleyecek? Nasıl öngörülerde bulunacak? Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz hepsi için niyet ediyoruz. Siz de niyetinizi alın, enerjilerinizi yollayın. Özel danışmanlık için 541 186 91 69 numaralı WhatsApp hattından bana ulaşabilirsiniz. Sevgili boğalar, öncelikle şunu söylemek istiyorum ki bu 9 günlük süreç birçoğunuz için oldukça şanslı, oldukça bereketli bir dönem olabilir. Özellikle de bu son 17 günlük süreçten bu yana tıkanan işleriniz varsa, örnek veriyorum kendi işinizi yapıyorsunuzdur, kazançlarınız düşmüştür veya artmamıştır. Burada artık kazançlarınızın artması, maddi manevi bolluğunuzun, bereketinizin artacağı bir dönem içerisinde kalabilirsiniz. Özellikle de burada tılsım dörtlüsü, tılsım onlusu, aşıklar kartı bir kart daha çekip detaylandıracağım. Değnek şövalyesi. Son 4 ay, belki de 4 yıllık süreçten bu yana aile içerisinde bu bir miraslık durum olabilir. Alacak verecek meselesinden kaynaklı bir durum olabilir. Veya bir ortak yatırımdan, ortak kazançtan doğan hak edişinizle ilgili bir durum olabilir. Bazı problemler yaşıyor olabilirsiniz. Bu iletişimsel problemler olabilir, fikir ayrılıkları, fikir çatışmaları. Burada bir şeyler sizi kaybetme korkusuna itmiş olabilir. Gelecek olan bir haberle beraber, özellikle de 2025 Haziran ayından bu yana beklediğiniz bir haber, beklediğiniz bir sonuç olabilir. Bu işin içinden çıkamadığınızı düşündüğünüz veya size korku, endişe yaratan durumla ilgili bir rahatlama enerjisine geçeceksiniz. Aynı zamanda hareketli bir dönem sizi bekliyor. Özellikle de ticari anlaşmalar, sözleşmeler, imzalar, evraklar gündeminizi oldukça meşgul edecek. Burada teknolojiyle ilgili bir satın alma durumu olabilir. Bir niyetiniz vardır. Bunu bu dönemde gerçekleştirebilirsiniz sevgili boğalar.
Aziz kartı ve Kılıç Kralı. Şimdi Aziz kartı sizi temsil ediyor. Boğa burcunu temsil ediyor. Burada bir niyetinizle ilgili danışmanlık alabilirsiniz. Bu kendi işinizi kurmakla ilgili bir durum olabilir. Bir eğitim almak istiyorsunuzdur. O eğitimle ilgili bir danışmanlık alabilirsiniz. Kendinize bir kariyer yolu çizdirmek adına bir danışmanlık alabilirsiniz. Burada bu dönem oldukça eğitim konusunda, gelecek hedefleriniz konusunda aktif olacağınız bir süreç var. Yani bu 9 günlük süreç birçoğunuz için artık geleceğe odaklanacağınız, mevcut hedeflerinizi gözden geçireceğiniz veya yeni hedefler belirleyeceğiniz ve bu hedeflerinizle ilgili almak istediğiniz eğitimlerle ilgili sözleşmeler, imzalar yapacağınız bir dönem olabilir. Biraz karamsarlık enerjisine bürünmüş olabilirsiniz ama atacağınız adımlar ve yaşayacağınız gelişmelerle beraber o karamsarlık, belirsizlik enerji etkisi yerini bir berekete bırakacak, bir motivasyonunuzun yükselmesine bırakacak sevgili boğalar. Ermiş kartı, kupa yedilisi, araba kartı, dünya kartı, kılıç ikilisi, tılsım beşlisi ve kupa altılısı şu kartla gelmek istedi, değnek ikilisi. Şimdi ilişkinizde ya da evliliğinizde son 5 ay, belki de 5 yıllık süreçten bu yana maddi manevi zorluklardan geçiyor olabilirsiniz. Zaman zaman bir şeyler bitme noktasına gelmiştir ama siz veya karşı taraf, eşiniz, partneriniz bir direniş enerjisine geçmiş olabilir. Şimdi burada tabiri caizse kısır döngüye dönen bir süreçten dönmüş olabilirsiniz. Dünya kartı Satürn etkisinde olan bir karttır. Satürn ise arkadaşlar karmanın lordudur, baş öğretmendir. Almanız gereken dersi alana kadar sizi sınar ama ödülü de kalıcı ve sağlamdır. Şimdi burada bir süredir ilişkilerinizde veya ilişkinizde veya evliliğinizde karmik bir döngüden, bir sınavdan geçmiş olabilirsiniz. Burada artık dengeleri yeniden oluşturma zamanı diyor değnek ikilisi bizlere. Özellikle de burada Koç, Yay, Aslan, bir de Akrep, Yengeç, Balık etkili bir kişiden alacağınız bir duygusal adım olabilir. Bu kişi parayla ilgili bir alışkanlığa sahip olabilir. Sürekli bu süreçte parayla ilgili sıkıntılar yaşamış olabilirsiniz veya kişinin sorumluluk bilinci az olmuş olabilir. Yani konfor alanını seven, biraz sorumluluk bilincinden uzak bir enerjide olmuş olabilir. Bu da sizi zaman zaman mental anlamda tabiri caizse yıpratmış, tüketmiş olabilir. Burada artık güç sizde, artık kontrol sizde. Gelecek olan bir adımla beraber bazı şartlar, bazı koşullar sunabilirsiniz. Bu süreç için bir zaman tanıyabilirsiniz. Yani burada bir şeyleri kestirip atmak yerine belirleyeceğiniz bazı şartlar, bazı koşullar akabinde bu durumu bir sürece bırakabilirsiniz. Bir diğer etkisi, özellikle de araç alımı, araç değişimi gibi niyetiniz varsa videoya denk geldiğiniz andan itibaren uyumlanan arkadaşlar için söylüyorum. İlk 7 günlük süreç şanslı etkiler alacağınız bir süreç olabilir. Bir destekle beraber bu niyetinizi gerçekleştirebilirsiniz. Bir diğer etkisi, Dünya kartı ve Aşıklar kartı ile beraber 2025 Haziran ayından bu yana yurt dışı bağlantılı bir niyetinizle ilgili beklediğiniz bir evrak, beklediğiniz bir sonuç varsa bu dönemde bu evrak veya sonuç elinize geçebilir. Burada artık yaşamınızla ilgili yeni bir döngünün başlaması var sevgili boğalar, özellikle de hava etkili sevgili boğa burçları. Yükseleniniz veya ayınız ikizler olabilir veya hava etkisini çok baskında alıyor olabilirsiniz. Yükseleniniz veya ayınız ikizler olması gerekmiyor. Burada ikizler etkisi çok baskın geldi. Bunu da belirtmek istiyorum. Evet, aslan adam kendini attı. Son bir yıllık süreçten bu yana hayatınız, iş, ilişki, kariyer, para fark etmeksizin bir sıkışmışlık enerjisi kalmış olabilir. Aslan adam bize der ki bakış açını değiştir, yolunu, yöntemini değiştir. Sana iyi gelmeyen, sana hizmet etmeyen, sana fayda sağlamayan bakış açısı, düşünceler, düşünce kalıpları, tabular, alışkanlıklar, bağımlılıklar her neyse bunlardan artık özgürleş. Bir şeyleri bekletmek yerine net ol, kararlı ol, ya vazgeç ya ilerle. Yani burada bir niyetiniz vardır ama ilerleme konusu, eylem konusu pasif bir enerjide kalmış olabilirsiniz. Bu yüzden son bir yıllık süreçten bu yana istekleriniz ve niyetleriniz konusunda, hedefleriniz konusunda sadece bir düşünme noktasında kalmış olabilirsiniz. Şimdi artık burada bir şeylerin değişmesi gerektiğine dair o içinizdeki istek oldukça baskın. Ama aslında adam kartı bize der ki değişim sende başlar. Sen kendinde sana hizmet etmeyen, sana fayda sağlamayan, sana iyi gelmeyen o alışkanlıklardan, o takıntılardan, o düşüncelerden özgürleşmezsen, alman gereken dersi alıp yoluna devam etmezsen o sıkışmışlık enerjisinde, o ilerleyememe noktasında kalmaya devam edersin. Son bir kart çekeceğim genel enerjiler için. Çok geldi arkadaşlar. İki kart geldi. Değnek onlusu ve Azize kartı. Şimdi değnek onlusu arkadaşlar Satürn etkisi olan bir karttır. Yine burada bir Satürn etkisi geldi. Zorlu bir süreçten geçiyor olabilirsiniz sevgili boğalar. Azize kartı daha çok iş dünyanızda çözmeye çalıştığınız, sorumlulukları tek başınıza üstlendiğiniz karmik bir sınav, karmik bir döngü, bir toksik bir bağ, toksik ilişki. Yani burada artık diyorsunuz ki ben önümü göremiyorum, sıkıştım kaldım, ilerleyemiyorum.
Gereğinden fazla sorumluluk alma, gereğinden fazla fedakar olma, gereğinden fazla tavizkar olma. Bir kart çekeceğim burası için detaylandırmak niyetin. Evet, Tılsım Kralı. Yine Tılsım Kralı sizin kartınız Boğa burcunu temsil ediyor. Parayla ilgili, kariyerle ilgili zorlu süreçlerden, belirsizlik içeren süreçlerden geçiyor olabilirsiniz. Özellikle elinize geçecek olan büyük bir nasip, büyük bir kısmet enerjisi var. Bu son 2 haftada 2 aylık süreçten bu yana beklediğiniz bir destek olabilir. Beklediğiniz bir iş haberi olabilir. Yani bu da artık para, kariyer, eğitim hayatında bazı zorlanmaların bitti. Döngülerden özgürleştiniz. Bir süreç sizi bekliyor olabilir. Genel enerjiler bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.